Şu anki rotamız Japon yemekleri.
Yoksa
Sola Japon. Geldik, öyle bir yere geldik. Bakalım neler yedirecekler bana. İnşallah börtü böcek pişmemiş.
çiğ çiğ. Pişmemiş.
Hiç mi pişirmiyorlar?
Tasarruf. Şey de var. Biz pişmemişinden yiyelim biraz. İkisinden de yeriz.
Tadına bakacağım. Beğendim, beğendim. Beğenmedim. Nazan'ı yerim artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yemek yok.
Böyle seni biraz kapattım önünü ama. Kay bu tarafa biraz.
Sıkıntı yok.
Evet.
Aa, salatam geldi.
Şöyle bir çorba. Gözükmüyor içi. Boş ver. Aman bu da böyle. Lahana mı bu da?
Evet. Çok güzel. Bunu bir böyle ye. Bir de sana biraz şekerli sos koyacağım. Bir de öyle dene. Bu şekerli sosla da çok güzel oluyor.
Bildiğimiz lahana lan bu.
Evet. Turşu şekli yapılıyor.
Turşu da bizi kandırıyorlar. Yedim işte.
Benim çorbamın baharatlı tadına bak.
O kadar güzel ki.
Benim çorbanın baharatlı tadına bak. Ondan sonra sen de baharat atmak isteyeceksin. Bir de kendi sade tadına bak.
Ne dedin?
Lahana. Bu baharatlı.
Ben bunu alabiliyor muyum?
Ben çok az attım ama bir de kendinki daha hafif.
Ata izle.
Evet, isterim baharatlı, güzel.
Baharat süper bir şey. Bu baharat çok.
Mantarlı bir çorba içiyoruz arkadaşlar. Soup. Ama şu an yediklerim çok güzel. Ben bunun hepsini yerim.
Aynen.
Mantarı pişirmişler mi?
Evet. Mantar kızartılmış mı diyor? Kurutulmuş mantar.
O kadar güzel ki.
Bu salataya da tatlı çok güzel gidiyor.
Bak. Kaşık değişik.
Aa, bana da koy.
Tatlı mı?
Çok hafif. Bu tatlı sos. Bunların bak bir tatlı bir tuzlu şeyi var meşhur.
Koy artık, deneyeceğiz. Ne yapayım?
Ama benimkinden tadına bak, ondan sonra beğenmezsen yemene gerek yok. Tatlı çok güzel oluyor.
Kız kaşıktan dökülüyor ya bu. Sen dökmedin mi? Bir tek ben mi döktüm? De ki döktüm.
Bak.
Beni niye yalnız bırakıyorsun sen?
Bak.
Bana ne?
Yazıklar olsun. Bu da şerefsiz. Hepsi şerefsiz.
Benim damak tadıma güvenin.
Attın mı bana baharat?
Atmadım burada. Sen at dedim. Ver bakayım ne kadar atayım. At at at. Yeter. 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 No, acı değil. Böyle biraz daha baharat sadece yani.
Diyarbakır'dan geliyorum ben. Orada da her şey var.
Orada ciğer ye. Gel burada çiğ somon ye.
Bir önceki videom Diyarbakır'daydı. Şimdi de Fransa'da Japon restoranında.
Bir kere de gerçek Fransız yemeği yesin gitmeden.
Fransız yemeği ne?
Zeytinyağlıları çok var. Genelde ızgara tarzı. Mesela alıyorlar löpeti. Löpet ha. Tuz da baharat da yok.
Fransız
Löpet,
Bir
kahvaltısı yap.
ızgara.
şey söyleyeceğim. Bu girmiyor ki buraya.
Hı.
Kaşıkla ağzıma çıkıyor bu.
Ama bunların meşhur kaşığı bu. Bak.
İşi bitmiyor ki.
Fransız kahvaltısı yap.
Yaptı. Ben aldım. Kruvasanla şey düzgün.
Bu
Gyoza.
gyoza. Bu nem.
Nem.
Bu da sushi. Şu da wasabiymiş. Bu da burada bir tane sos yaptı. Onun tadına bakacağım ama neyse ki şunları yedim de karnımı doyurdum Allah'tan.
Bu wasabili.
En azından aç çorba iyiydi çorba. Bir tane çorba isteriz en kötü.
Benim çorbamı veririm.
Bilmiyorum. Başka?
Bir şey söyleyeyim mi?
Kızartmalarımızı bekliyoruz. Söyle söyle.
Şu
Ha.
çok ilginç bir bitki. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Galiba turp gibi bir şey mi Türkçesinde bilmiyorum ama bu afrodisyak etkisi olan bir şeydir. Sonra şey yapma da.
Sonra burası da şeylerle dolu. <laughs> Zencilerle dolu.
Sevmiyorum ama tadı güzel değil. Gerçekten güzel değil.
Ha. Yemem zaten ben onu.
Ama o afrodisyak etkisi, bu da full acı.
Buradan anneme söylemek istiyorum. Ben yemedim onu. Yemeyeceğim, ben onu yemeyeceğim. Annemin gönlü rahat olsun. Yok yani, hayatımda kimse yok. Hayatımda erkeklere de yer yok. Hadi nasıl yiyeceğim göster.
Şöyle ben acılı seviyorum. Şöyle alayım. Bu çiğ somonlu.
Ben neye, buna mı banacağım ben?
Sen bence benimkine bir ban.
Ödüm kopuyor şu anda. Hiç pişmemiş arkadaşlar.
Çok aşırı acı değil.
Türkiye'deki gibi değil yani. Tuz attın mı?
Çok acı değil. Tuzsuz. Bu tuzlu sos, bu da acılı ve tuzlu. Ben acıyı ben koydum. Bak böyle bandır. Şöyle bandır.
Bak yiyemezsem mideniz bulanmaz değil mi?
Ya bir şey olmaz bak böyle. Şöyle bandır.
Dalga geçmiyorsun herhalde.
O tuzlu. Tuzlu sos sıkıntı değil. Avokadolu somon işte.
Yiyorum bak.
Biraz
Güldürmeyin beni ya. Niye gülüyorsun? Aleyna da var ya, hiç sesi çıkmıyor. En çok o gülüyor. Bakar mısın tipine? Hepsini atamam ağzıma.
Kıramazsın. Bir kere de atmalısın.
Ne demek?
bir kere de.
İçinde taş mı var?
Dağılır. No.
Dağılır aynen.
Tamam, bir tane daha alsın.
Ağzına at. Yapamazsın. Komple at ağzına.
Evet, yap işte öyle.
No no, komple ağzına at.
Çıkarırsan diye tabağa getir.
Komple ağzına at.
Ama güvenmiyorum şu anda.
Hiç çok güzel. Hiç
Atamam hepsini
Kendini yiyor.
gelmiyor bile ne somon tadı ağzına.
ağzıma.
Gelmiyor bile ne.
Öyle oluyor.
Lan ısıramazsın. At ağzına. Dağılır. Alg var o içindeki yosun işte. Bir şey değil. Bak sen somonu ısırmamışsın bile ne. Şu an avokado yedim sadece.
Yemin et.
Aha, somon duruyor.
<laughs> Ya bilmiyorum, şu anda ön yargılıyım ama çok. Bu geri zekalı da düştü zaten.
Bir kere daha at ağzına.
Bak ama tutuyorum şunları, gördünüz değil mi? İlk defa ama tutuyorum. Ya nazar ettim kendime. Atıyorum ağzıma, yemin ederim. Bak çıkarırsam gülmek yok, tamam mı?
At ağzına. Yosun.
Sadece gözünü kapat.
Ya o kadar çok ağzına gelebilecek bir tad yok ki. Güzel güzel. Götür.
Beğenmedi.
Ama çok güzel. Götür.
Midesi kalktı.
Benim acılıdan ye.
<laughs> Çok güzel.
İlk kez herkes öyle oluyor.
No, ben çok severim. Bir tane daha yerim hatta.
Başta bana da öyle olmuştu.
Daha da yemem. Valla. Manyak.
Dur ben de yiyeceğim. Küçük alayım.
Al al.
Ben bunu ya ben çok tuzlu yaptım. Ben bunu yutamam.
Bu sos tuzlu.
Hangisi sükre?
Bak. İkisi de tuzlu.
Ben sükre seviyorum.
İğrenç.
Valla o zaman kendi tuzuna tatlı koy.
Hiç iyi durumda değilim şu anda. Bu ne ya? İnsan gibi bir şey yok.
Onu at ağzına. Onu bandır.
Onu niye atıyorum ağzıma?
Yo yo, ısır ısır ye.
Acı mı o?
No. Sadece sos. Yağlı bir sos. Tatlı yağlı artık.
Hepsini ağzıma attırma bana.
No no, at, hepsini değil. Onu ısırabilirsin.
Öbür küçük yedim, pirinci yedim ama.
Isır ısır. O da normal sebzeli tavuk gibi var içinde.
Gözümden yaş getirdiniz be.
Bir tane de ne yiyeyim kendime. İkisinin sosu farklı.
Benim sushi olayı burada kapandı arkadaşlar.
Bizim ızgaralar gelmedi ama.
Küçük olsa belki yutardım zar zor ya.
Çok tuzlu geldiyse sade sade ye.
Güzel ya.
Ya da o kadar batırma. Ben tuzlu sevdiğim için batırıyorum.
Tuza değil bir de şuna batır.
Tatlı.
Bu yediğim ne? Neydi? Ne vardı içinde?
Tatlı daha güzel.
Mantı mıydı?
Mantı gibi geçiyor. Yani gyoza onların mantısına, bizim mantıya benziyor. Onun ikisine yerleş. Ben daha yemem çünkü.
Bu ne? Börekti.
T'as mangé?
Bu da bak. Bunun içinde böyle ne olduğunu söyleyemeyeceğim. Hani böyle bilmediğim bir şey var.
Ne olduğunu söyleyemeyeceğim derken bana ne yediriyorsun?
Böyle. Yo yo, bak şöyle. Bak şöyle transparan bir şey var. Bak görüyor musun? O böyle sebze. Havuç ve tavuk. Onu da bandır sosa. Ya sossuz bir ye istiyorsun ama onun sosu da güzel.
Hiç iyi durumda değilim. Bugün benim son günüm ya. Ben asla Japon mutfağı falan girmeyeceğim. Ben bak yiyorum.
Izgara da geliyor.
Noodle var bir tane.
Bu sos var mı ya?
Noodle'ı, karidesi, balık çeşidi falan ama yok yiyemedim yani. Pilav da kötü değildi. Bak pilav pirinçten daha çok çekiniyordum.
Pirinç yani, bildiğin pirinç.
Ama bilmiyorum. Yok anam.
O da güzel.
Hmm.
Bu güzel.
Şimdi ızgara gelecek. Izgara yersin. Izgaraları da güzel.
Bu tavuk.
Kanat şiş gibi.
Kanat şiş gibi. Bu da tavuk.
O da tavuk.
Bu
Köfte, sığır. O da full sığır.
sığır derken
Ton balığı mı?
Bu büyük baş boğa mı oluyor?
tamam.
Ne oluyor? Sığır hayvanı böyle ineğin büyüğü.
Danadır ya.
İnek ya.
Bu ton değil mi?
Bu ne?
İnek mi? Ton. O da peynir ve dışı da bu. Yani dana mı oluyor? Ne oluyorsa işte. Kırmızı et.
Bir de pirinç geldi.
Pirzolanın yapıldığı et hangisi işte mesela o. Kuzu mu oluyor?
O da emin misin?
Ha, o ton. Eminim. Ton balığı.
Ne oldu? Gülüyordun az önce. Cevap ver. Ha?
Ton balığı mı?
Ton balığı. O ton, bunlar somon.
Ne oldu? Aha sıçtım.
Ama aynı şey senin o yediğin ton
Hadi çıkar ağzından, hadi hadi. Batır
Ya ben yiyorum.
balığı.
batır, ona buna batır, ona buna batır. İlk sefer öyle oluyormuş. Sabahtan beri benimle dalga geçiyor ya.
Şimdi bak yemek böyle. Şunu alacaksın.
Tamam göster.
Şunu alacaksın.
Evet. Bu var bir hayatımızı mahvetti bu bizim.
Ay, benim yemek zevkim var ama midem almıyor maalesef.
Göster.
Orada bir sıkıntı var.
Dur şöyle uzaklaşayım birazcık.
Şu sadece su ve pirinçle yapıyorlar. O yüzden sıkıntı. Demin sushiler için hazırladığım tuzlu ve baharatlı sosu şöyle ekstra kalanını döküyorum bir. Çünkü yoksa tuzsuz hiçbir tadı yok. Nasıl bir tatsa hiç yok. Köfte. Birlikte yemeği seviyorum. Aha düştü köfte. Böyle.
Çekim hatası deriz.
İkisini birlikte. Aynen ikisini birlikte yiyeceksin. Öyle.
<laughs> O kadar.
Aynen.
Bana hiç iyi şeyler yapmadılar. Artık biz hep ön yargılı oldum biliyor musun şu anda?
Lan et bildiğin kırmızı et hepsi.
Yok öyle değil. Ben yine de bir şey karıştırmayayım ha.
Bunlar bildiğin ızgara.
Izgara aynen bildiğin ızgara.
Ben 4 gün önce
Ciğer yiyordum.
Benim yediklerim bir kere balık, sizinkiler şey, et.
ciğer yiyordum, et yiyordum.
Bak. Bunun tadına bak. Hepsinin tadına bak. Al köfteyi sen yersin.
Yemin ediyorum böyle bile yerim daha iyi be. Bakayım bunun tadına.
O kemikli. Dikkat et. Kanat. Şey nerede? Heh, burada var.
Bu tavuk bildiğimiz tavuk mu?
Tavuk ya bildiğin tavuk. Dışına sadece biraz tatlı bir sos bandırıyorlar. Izgarada yersin yani. Şunun tadına bak. Bunlar ikisi farklı. Öbürleri normal bildiğin kırmızı et ha. Bu tavuk, bu tavuk.
Ha.
Bu da normal kırmızı et. Bu ikisi.
Bizim kızlar az önce mesaj atmış bana İstanbul'dan, Türkiye'den. Sakın oradan bir tanesini alıp getirmeden gelme.
Neyi? Ha, birini. Tabii.
Aa.
Neyi?
Şey var ya, bizim renkleri bizimle aynı değil.
Ha.
Siyahi.
Ah, onu.
Ama anneciğim, Nazan'la hiç öyle şeyler yapmıyorum.
Hmm.
Tavuk yiyebilirsiniz, izin veriyorum. Şu mu değişik dedi, köfte.
Evet ama şu an bana başka bir tat geldi. Nane mi koymuşlar? Bir şey koymuşlar, bir şey eklemişler ona. Ama güzel. Biraz sosa bandır canım ya. Gerçi şey, et. Ali tonu sevmediysen başka şeyler ye. Ha, yedik.
Ben de normal telefonla fotoğraf çekmedim ki.
Hmm.
Ama aslında hepsini böyle teker teker getirdiler ya.
Evet.
Hep biraz ses biraz ses çıktı.
Bu da pişmemiş ha.
Ama bunlar çok güzel.
Öyle. Hangisi? Yesene onları. Ben daha yemiyorum.
Benim için bugün ilk ve sondu Japon ve Çin. Sizinle çalışmak güzel. Sizin yemekleriniz güzel değil. Ben 4 gün önce
Sen pilavı çatalla mı yiyorsun?
Hı hı.
nasıl yemek yedim gördün değil mi Diyarbakır'da? Şimdi
O da ızgara, bu da ızgara. O da şiş, bu da şiş.
Bunu ye. Tatlı mı koyuyorsun?
Midem allak bullak oldu yemin ederim.
Bir şey olmaz ya.
Ben noodle var ya, noodle seviyordum.
O Çin. Bu Japon. O noodle dediğin böyle biz ne diyorduk ona? Nuy işte. Ha, noodle işte. Aynen. O.
Burada çok güzel iki tane siyah çubuk vardı. Onları alayım dedim. Vermedi bana, başka çubuk verdi. <laughs> Şunu bir tutsana. Aynen. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu tahtalarla beni kandırdı. Neyse. Yakışıklıydı diye kabul ettim. Yoksa kabul etmeyecektim. See you. Bu da Japon mutfağında son bulsun artık vlogumuz. Sonra Paris'in 3. günü olarak başka bir video daha gelecek. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Japon yemeği yemeyin. <laughs> Ben beğenmediysem kimse beğenmez. Biz Kürdüz ya. Biz Türkiye'de doğup büyümüşüz. Biz bilmiyoruz öbür türlü yemekleri. Duymuyordur inşallah Nazan beni. Duyuyor musun Nazan?
Duymadım.
Nazan kendisi seviyor diye bizi getirdi. Biz aç döndük. Hepsini de o yedi. 3 porsiyon söyledik. İkisini o yedi. 3 porsiyon yemek yemiş oldu ya. Dolandırdı bizi. <laughs> Şaka şaka. Birkaç şeyi beğendim. Sushi'yi zaten sevemiyorum. Çünkü çok kötü bir anım da var. O yüzden bir sıcak değilim o duruma, o konuya. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.